Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bizim çiftlik sahil oyununda arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir oyuncuya arkadaşlık teklif etmek için resmini tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesini tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse oyun arkadaşı olabilirsiniz. Onun dışında bizim çiftlik sahil oyuna Facebook'la bağlantı yaptıysanız Facebook üzerinden arkadaş olduğunuz kişilerle rahatlıkla oyun oynayabilir. Arkadaşlık isteği de arkadaşlık daveti de gönderebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.